Merhabalar sevgili gençler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir sıvı basıncı sorusu çözeceğiz. Selin aşağıdaki sıvı dolu kabın vanası başlangıçta kapalıyken K deliğinden suyun fışkırmadığını, vanayı açtığında ise K deliğinden suyun fışkırdığını gözlemlemiştir. Selin bu deneyle ilgili aşağıdaki işlemlerden hangisini yaparsa verilen sonuca ulaşır demiş. Şimdi gençler, vanayı açmamızla birlikte yukarıdaki sıvı basıncı buradan suyun fışkırmasına sebep olacak. Ama bizim için önemli olan durum şu. Buradaki suyun, yani bu gördüğünüz suyun fışkırdığı noktadaki hizamızdan bir çizgi çektiğimizde şuradaki su seviyesi bizim için sıvı basıncı oluşturacaktır ve su fışkıracaktır. A. Kabın içinde daha yoğun bir sıvı kullanırsa sıvının K deliğinden fışkırma hızı artar. Yoğunluk ne yapacaktır? Sevgili öğrenciler, yaparsa verilen sonuca ulaşır diyor. Bizim bakın Selim bu deneyle ilgili aşağıda hangisi yaparsa verilen sonuca ulaşırdan kısmı daha yoğun bir sıvı kullanırsa basınç artacağı için fışkırma hızı da ne yapacaktır? Artacaktır. Cevabımız A şıkkı olur sevgili gençler. B, C ve D şıklarını yorumlamak için bu soruyu koydum. K deliğinin bulunduğu kısımdaki borunun uzunluğu arttırılırsa sıvının fışkırma hızı artar. Borunun uzunluğu arttırılırsa bu sefer borunun ağız kısmındaki sıvı seviyesi düşeceği için fışkırma mesafesi ne yapmayacak? Artmayacak sevgili gençler. C şıkkı K deliğinin bulunduğu kısımdaki Q açısını arttırırsak, Q açısını arttırırsak yani bu gördüğünüz ucu yukarı doğru kaldırırsak açı artar. Bu sefer gene yukarıdaki su seviyemiz azalacağı için basıncımız, yani yüksekliğimiz azalacağı için basıncımız azalır ve fışkırma hızı artmaz, azalır. Bu da yanlış. Kabın alt kısmının genişliği arttırırsa sıvının fışkırma hızı artar. Kabın alt kısmının genişliği ile buradaki fışkırmanın hiçbir ilişkisi yoktur sevgili gençler. Başta da söylediğimiz gibi cevabımız A şıkkı olur. Bu benim çözdüğüm soruydu. Sizin çözmeniz için bir soru bırakacağım. Sevgili gençler, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin çözeceğiniz soru ise burada gene sıvı basıncıyla ilgili çok güzel bir soru. Soruyu şöyle güzelce görmeniz için biraz tutayım. Cevabı yorumlarda bekliyorum. Hepinize başarılar diliyorum sevgili gençler. Allah'a emanet olun.